Evet değerli arkadaşlar. Şimdi e, çarpanlar ve katlar ana konusundaki e, alt başlık olarak pozitif tam sayıların çarpanları, asal sayılar ve asal çarpanları içeren iki numaralı testimiz olan L G S testini yapacağız. Sorulara geçiyorum. Atom çekirdeğinin etrafındaki yörüngelerde elektronlar dönmektedir. Şurada modeli görüyorsunuz. İşte bu modelden esinlenen Kuzey dört yüz elli sayısının asal bölenlerini, asal bölenlerini yörüngelerdeki elektron sayısı gibi bu sayının asal bölenlerini yörüngelere nokta şeklinde ekleyecektir. Ama nasıl ekleyecek? Burada örneğin on iki sayısının asal bölenleri iki ve üç olduğundan çekirdek kısmına on iki yazmış hangi sayıysa ve e, yörüngelere ise çekirdeğe yakın olan yörüngeden başlayarak iki ve üç rakamı kadar nokta eklenmiştir. Buna göre dört yüz elli sayısının asal bölenlerinin gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bu şıklardan doğru cevabı bulmak için dört yüz ellinin asal bölenlerini bulmamız lazım. dört yüz elli ikiye böldüm iki yüz yirmi beş, üçe böldüm yetmiş beş, üçe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Yani dört yüz elli eşittir iki üssü bir, üç üssü iki ve beş üssü iki şeklinde yazılır. Ve bizim asal bölenlerimiz ya da çarpanlarımız iki, üç ve beş olduğundan gördüğünüz gibi bütün şıklarda zaten dört yüz elli var. Ee, en yakın yörüngede iki, bir sonrakinde üç, bir sonrakinde de beş tanesi olması lazım. bir, iki tane var burada. İkinci yörüngede bir, iki, üç var. Üçüncü yörüngede bir, iki, üç, dört, beş tane var. Demek ki A şıkkımız doğru. Doğru cevabımız A olmuş oluyor. Sonraki soruya geçiyorum. Aşağıdaki tabloda dört farklı doğal sayının asal çarpanları gösterilmiştir. Evet. on yedi, on iki bilinmeyen bir sayı ve dört yüz yirmi. Buna göre tabloda boş bırakılan kısımlar doğru olarak tamamlandığında oluşan görüntü aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? on ikinin asal çarpan sayısı iki tane. Ee, şuradan dört yüz yirmininkini bulalım. Önce onu yapalım. O daha rahat. Hemen dört yüz yirmi ikiye böldüm iki yüz on, ikiye böldüm yüz beş, üçe böldüm otuz beş, beşe böldüm yedi, yediye böldüm bir.
Bizim dört yüz yirmi sayısının asal çarpanları iki, üç, beş ve yedi. Kaç tane? dört tane olacak. O yüzden bir defa D şıkkı olmaz. A, B veya C. Şimdi ne yapmamız lazım? Asal çarpan sayısı üç tane olacak şekilde. O zaman ben ne yapmam lazım? Şıklardan bakıp gitmem lazım. yüz kırk dört mesela A şıkkı olabilir mi? yüz kırk dörtün asal çarpanlarını ayıralım. böldüm yetmiş iki. yetmiş iki. ikiye böldüm otuz altı. ikiye böldüm on sekiz. ikiye böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı renkle yapalım. iki ve üç var sadece. Yani iki tane asal çarpan sayısı. Ama burada üç olması gerekiyor. O yüzden A da olamaz. Ee, B şıkkına geçelim. B şıkkını farklı bir renkle yapalım. Mavi renkle yapalım. otuz altı. otuz altınınkine bakalım. ikiye bölerim on sekiz. ikiye bölerim. Gerçi zaten otuz altıya bakmama gerek yok. Hemen şurayı görürsem şu kısım benim otuz altı olmuş oluyor. bir, iki var, bir de üç var. Yani iki tane var orada da. Ama burada yaparsak şöyle dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir, iki ile üç. iki tane. O zaman bu da olmaz. Demek ki cevap C'ymiş. Ama cevabın C olduğunu görmek için onu da farklı bir renkle yapalım. yüz yirmi altı. Evet. ikiye bölenir altmış üç. altmış üçü üçe bölerim yirmi bir. yirmi biri üçe bölerim yedi. yediyi yediye bölerim bir. Burada iki var, üç var ve yedi var. Kaç tane arkadaşlar? üç tane. O halde doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar? C olacak. Sonraki soruya geçiyoruz. Üçüncü sorumuz. Evet. Aşağıdaki karelerin içinde yazılı olan sayıların ortak asal çarpanı karelerin, karelerin bağlı olduğu çemberin içine yazılmıştır. Mesela on iki ile dokuz. on ikinin asal çarpanları iki ve üç. dokuzun asal çarpanı da zaten bir tane üç. İkisinin ortak olan üç. Bu durumda altmış üç ile yirmi dört ve yirmi beş ile yetmiş beş. altmış üç ile yirmi dördünki A, yirmi beş ile yetmiş beşinki B. O zaman A çarpı B. A çarpı B'yi bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Doğal olarak A'yı ve B'yi bulmamız lazım. O zaman altmış üçü ayırıyorum. üçe böldüm yirmi bir, üçe böldüm yedi, yediye böldüm bir. altmış üçün asal çarpanları üç ve yedi.
Peki yirmi dördün asal çarpanlarına bakalım. yirmi dört ikiye bölerim on iki, ikiye bölerim altı, ikiye bölerim üç, üçe bölerim bir. yirmi dördünki de neymiş arkadaşlar? iki ve üç. Peki bu ikisinin bu ikisinin ortak asal çarpanı üç değil mi arkadaşlar? O zaman bizim A ne olmuş olacak? A eşittir üç olmuş olacak. Şimdi şeyden devam edelim. Diğer yirmi beş ile yetmiş beşten yirmi beş zaten oradan beş olduğu belli ama gene de yapalım. yirmi beşi beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. yirmi beşin asal çarpanı sadece beş olduğu için bir tane. yetmiş beşi de yetmiş beş de yirmi beşin üç katı. O zaman yetmiş beşte de ne olacak? üç ile beş olmuş olacak. Tek tek ayrıca ayrıştırma yapmaya gerek kal-, gerek kalmıyor. O zaman şu beşlerde bizim ne olacak arkadaşlar? beşlerde B olmuş olacak. O zaman bize neyi soruyor? A çarpı B. A üçtü, B de beş. üç çarpı beş de on beş olur. Cevabımız da hangi şık olur arkadaşlar? B şıkkı olur. Sonraki soruya geçiyorum. Dördüncü soru. Şimdi dördüncü sorumuzda ne diyor? E, aşağıda her bir bölümü dikdörtgen olan dikdörtgen şeklindeki bir ofisin planı verilmiştir diyor. Burada gördüğünüz gibi kaleme döndürelim. Evet. E, yirmi yedi metrekarelik bir yer var. on sekiz var. kırk var. on var. on üç var. Burada bir şurası boş. Bir de burası boş arkadaşlar. Evet, bu ikisinin toplamı en az kaç olur? Şimdi bunu bulmak için öncelikle şu şurada mesela yirmi yedi ile on sekiz, yirmi yedi metrekare ile on sekiz metrekarenin bir kenarı ortak. Evet, o kaç olabilir? Hemen yirmi yediyi asal çarpanlarına ayırıyoruz. üç, dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Evet, yirmi yedi, üç çarpı üç çarpı üç. on sekizi aynı şekilde yapalım. ikiye böldüm dokuz, ikiye, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. O zaman üç ya da e, kaç alacağım? üç ya da dokuz alacağım. Önce büyük olan dokuzu alsak. dokuz olsa. dokuz ile kaçı çarparsam on sekiz. Buradan dokuzu aldığım zaman iki kalıyor. Şu kenar iki oluyor. Sonra dokuz alırsam yirmi yedi olması için şurası da üç oluyor. Burası kaç olacak? Orayı nereden bulacağım? Orayı da şu boşluktan bulacağım arkadaşlar.
on üç nedir? Asaldır. O zaman on üç ancak ve ancak on üç ile birin çarpımıdır. O zaman burası bir olacak. Burası da on üç olacak. Çünkü burada en azından iki ve üç var. iki ile üç toplamı beş yapar. O halde e, şeyi on üçten beşi çıkarırsak şurası da sekiz olur. Burası da dokuzdu. O zaman şu alan ne olur? sekiz çarpı dokuz eşittir yetmiş iki metrekare olur. Burası tamam. Şimdi farklı bir renkle, mesela şu kahverengiyle devam edelim. kırk ile onun ortağı direkt on diye alsak. Mesela şurası on. O zaman burası dört olur arkadaşlar. Burası on olduğu zaman şurası bir olur. dört, bir daha beş. Şurası bir, burası dört. Şu kalan kısım da ne olacak? on üçten beş çıktı. Ne olacak? sekiz olacak. E o zaman bu, bu alan ne olacak? on çarpı sekizden seksen metrekare olacak. Peki yetmiş iki ve seksenin toplamı da ne olacak? Bunların toplamı seksen ile yetmiş ikiyi toplarsam iki, sekiz, yedi daha on beş, yüz elli iki metrekare olacak diyoruz. Böylece cevabımızı da işaretleyelim şöyle. A şıkkı. Sonraki soruya geçiyoruz. üç yüz otuz altı sayısının asal çarpanlarının üslü biçimde yazıl, yazılışını vermiş. iki üssü dört, üç üssü bir, yedi üssü bir. Yani dört tane iki, bir tane üç, bir tane yedi. Evet, bunu da bu şekilde şöyle bir formüle etmiş. Buna göre üç yüz altmışınkini yapılırsak hangisi olabilir diyor. O zaman bizim ne yapmamız lazım arkadaşlar? üç yüz altmış sayısını asal çarpanlarını ayırmamız lazım. Onu şu sağ tarafta yapalım. üç yüz altmış sayısı ikiye böldüm yüz seksen, ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Yani bu durumda üç yüz altmış eşittir iki üssü çarpı üç üssü iki çarpı beş üssü bir. Yani bu ne olmuş oluyor bu durumda? üç tane iki var. iki tane üç var ve bir tane beş var. Evet.
üç tane ikinin olduğu A şıkkına bakalım. üç, bir, iki, üç tane üç var ama iki tane üç olacak. O zaman A şıkkı olamaz. B şıkkına bakıyorum. üç tane iki olacak. bir, iki, üç tane iki var. iki tane üç var. bir, iki tane üç var ve bir tane de beş var. Bingo. Demek ki doğru cevap nedir arkadaşlar? B şıkkıdır. E, kontrol için bakalım C şıkkına. E, üç tane iki olması gerekiyor ama burada dört tane iki var. Burada da iki tane üç olması lazım. üç tane üç var. iki tane üç olması gerekirken üç tane var. Olmuyor. Evet, doğru cevabımız B demiştik ve son soruya geçiyorum arkadaşlar. Banu defterini ikiye bölüyor ve birinci bölüme ne yapıyor? yüz yirmi sayısının asal bölenlerinin sayısını, o zaman yazalım şuraya. Birinci bölüm yüz yirmi. Hemen asal bölümlerinin sayısı, asal asal bölenlerini bul, asal çarpanlarına ayırarak buluruz. yüz yirmi ikiye böldüm, altmış ikiye böldüm, otuz ikiye böldüm, on beş, üçe böldüm, beş, beşe böldüm, bir. Asal e, bölenlerimiz kaç? Asal bölenler iki, üç ve beş. İkinci bölüme geçiyorum arkadaşlar. İkinci bölümde ne diyor? yüz yirmi sayısının asal bölümlerinin toplamını. Asal bölenlerimiz kaç tane? üç tane. Yani oraya birinci bölüme üç yazıyoruz. Asal bölenlerimiz iki idi, üçtü ve beşti. Onun toplamı yani on. O zaman buraya da on yazdık. Ali ise Banu'nun defterinin bölümlerine yazdığı sayıları topluyor. Bu da Ali üç ile onu topluyor. on üçü buluyor. Cevabımız da doğrudan D olmuş oluyor. Böylece bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda EBOB ve EKOK konusunu, EKOK en küçük ortak kat ve en büyük ortak bölen konusunu bir sonraki videomuz olan video sıfır sıfır beşte görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.